الناس من شر
بين أحد من رسله وقال
الله أحد.
عدوان إلا على الظالمين. Karar ettin. Aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. İnayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk İlahi ya Rabbi, ülkemize bir daha böyle acılar yaşatma ya Rabbi. Okunmuş olan hatmi şeriften, salatü selamlardan, tekbirlerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Peygamber Efendimiz
Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak 6 Şubat asrın felaketi depreminde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugüne özel Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak hayatını kaybeden vatandaşlarımızın ruhları için Mevlid-i Şerif ve hatimler indirdik. Aynı zamanda akabinde hayır ikramımız devam etmektedir. Allah böyle bir felaketten ülkemizi ve milletimizi korusun.
Böyle bir acı yaşatmasın. Vakıflar da hatırlamış. Allah razı olsun onlardan.